Merhaba arkadaşlar, ben Fenci Ali baba, Alibaba'nın Fen Çiftliği'ne hoş geldiniz. Arkadaşlar daha öncesinde şunu konuşmuştuk. Teog puanlar nasıl hesaplanacak? Ben size kendimce pratik bir yöntem öğrettim arkadaşlar. Bu yöntemle puanınızı hesapladınız. Şimdi bu puanlarla nereye gideceğiz? Hangi liseye gideceğiz? Ve bu liselerin puanları nasıl değişecek? Bunu konuşalım arkadaşlar sizinle. Bakın, benim aldığım yorumlarda ve çevremde konuştuklarıma göre bu sınavda yüz yirmide yüz yirmi yapan, teog ikide yüz yirmide yüz yirmi yapan sayısı biraz fazla arkadaşlar. Bu ne demek? Puanlar yükselecek mi? Olabilir arkadaşlar. Şimdi bizim burada önemli olan puandan ziyade neyimiz oluyor arkadaşlar? Yüzdelik dilimimiz oluyor. Kaç, hangi yüzdelik dilime girdim? Ha, eğer arkadaşlar herkes yüzde yüz yirmi, yüz yirmi, yüz yirmi yaptıysa, teog birde de yakın yaptıysa, şimdi yüzdelik dilimlerde hemen hemen çok yakın çıkacaktır. Doğru mu? Hani ben size bir adım önde olmak diye video çekmiştim arkadaşlar. İşte bir adım önde olmak işte burada avantajlı. Ve bir adım önde olan kişi ne yapacak? Yerleşecek. Öncelikle hedefimiz ne arkadaşlar? Hedefimiz iyi bir liseye yerleşmek. Doğrusunuz. Ama hangi lise? Şimdi fen lisesi olabilir. Değil mi? İstanbul'da yaşayanlar ve diğer kişiler için başka yerde yaşayıp da Galatasaray Lisesi'ni tercih etmek isteyenler olabilir. Ve Anadolu liseleri arkadaşlar. İyi bir Anadolu Lisesi. Puanları yüksek olan Anadolu liseleri var. Şimdi burada fen liselerinin puanları değişken. Ben özellikle arkadaşlar size Galatasaray Lisesi'nin puanını paylaşmak istiyorum. Geçen sene taban puanı, yani aldığı en düşük puanlı öğrenci kaçmış? dört yüz doksan sekiz nokta dokuz yüz doksan dokuz. Bu o lisenin taban puanı iki bin on altıya göre. Şimdi iki bin on yedide de hemen hemen bu puan olacaktır. bir iki puan hani zaten beş yüz tam puan yapar ki beş yüz tam puana yakın olan kişiler girmiş arkadaşlar. Ki bu sene de böyle yüksek puanlar olur. Galatasaray Lisesi için geçerli. Ha, İstanbul'da yaşayanlar için e, Fen Lisesi istiyorsa arkadaşlar Çapa Fen Lisesi mesela dört yüz doksan üçte. İstanbul Atatürk Fen Lisesi dört yüz doksan beşte kapatmış geçen sene, değil mi? E, ama e, Beşiktaş Kaba, Kabataş e, Erkek Lisesi var, değil mi? Anadolu Lisesi var. Bu da dört yüz doksan altı puanla kapatmış arkadaşlar. Yani bakın puanlar geçen sene böyle. Çok iyi okullar bunlar. Ben Kayseri için konuşayım. Ben Kayseri'de yaşıyorum arkadaşlar. Kayseri'de en iyi Fen Lisesi Kayseri Fen Lisesi. O da dört yüz doksan bir puanla kapatmıştı geçen sene. Yani bu sene bu puanların e, biraz yukarı çıkabileceğini düşünüyorum ben arkadaşlar. Çıkar mı? Çıkabilir. Yüzdelik dilimler önemli. Yüzdelik dilimlere dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Hangi yüzdelik dilime girmişsek bu okulların da geçen sene aldığı yüzdelik dilime göre tercih yapabiliriz arkadaşlar. Bunlar da önemli. Bir başka nokta. Şimdi burada herkes iyi yaptığı zaman önemli olan ne oluyor? Önemli olan şu arkadaşlar. Şimdi puanımız başa baş geldi. Teog puanlarımız, her şeyimiz aynı. Şimdi bizi nasıl ayıracaklar? Bu da önemli değil mi arkadaşlar? Kim öne geçecek? Bir. Arkadaşlar öncelik kimin? sekizinci sınıf ortalaması daha yüksek olanın. Hani puanlar eşitse.
Hadi o da eşit oldu. Her şey eşit oldu arkadaşlar. Neye kadar bakıyorlar biliyor musunuz arkadaşlar? Devamsızlığa kadar bakıyorlar. Devamsızlık sayısı kimin daha fazlaysa o geriye düşecek arkadaşlar. Bakın bir adım önde olmak işte bu kadar önemli. Ee, tabii ki burada hedefimiz yükseklerse, daha yükseklerse bunlar geçerli. Ee, seçtiğimiz, seçeceğimiz okullarda arkadaşlar, hedefinizdeki okulların da puanları bence bir iki puan yükselme ihtimali var arkadaşlar. Ee, geçen seneye göre, geçen sene teog ikide bu kadar full yapan öğrenci ben hatırlamıyorum, yoktu. Bu sene full yapan öğrenci sayısı fazla. Umarım hedeflediğiniz, gitmek istediğiniz okula gidersiniz arkadaşlar. Size hayatınızda başarılar diliyorum. Lise hayatınızda da başarılar diliyorum. Ayrıca burada bir şey daha belirteyim arkadaşlar. Lisede de sizi yalnız bırakmayacağım. Bir sonraki videomda görüşürüz.